Merhaba arkadaşlar. Bir Firebase uygulaması yaparken şu hatayla karşılaştım. Firebase konfigürasyon hatası. Bazı kütüphaneler, birçok kütüphane yükledim ama bu kütüphanelerden kaynaklı acaba diye düşünürken işte araştırmalar sonucu Firebase konfigürasyon ayarlarının yapılması gerektiğini öğrendim. Burada Firebase konfigürasyon ayarlarının yapılması gerekiyormuş. Bu ayarlar ve şurada bu ayarların yapılması gerekiyormuş. Bu hata Firebase kütüphanesinin yeni sürümlerinde yapılandırmanın Firebase konfigürasyon yapısını kullanarak ayar yapılması gerektiğini gösteriyor. Bu ayarlamaları ayarladıktan sonra bu Firebase konfigürasyon hatası ortadan kalkıyor.